Evet arkadaşlar, iki tane, bir anne iki yavru ayı çıktı. Onları köpeklerden uzaklaştırmam lazım. Haydi. İnekler de başladı. Onları uzaklaştırmam lazım. Evet, drone ile üzerine doğru gidiyorum şimdi. Şimdi göstereceğim sizlere. Köpeklerin bırak ne ayı, o da yavrularını savunur sonuçta. Zaten uzakta götürdüm drone'la, bayağı da gitti. Ama o tek erkek ayı var. O çok tehlikeli. Geçen ben videomda diyorum, yani biz her, her saniyesine çekemiyoruz. Şimdi dün yine ilaç getirdim. Tedavi ettim. Ee, hani gerçekten bayağı sıkıntılı bir süreç. Şöyle burada yatıyor. Çok sıcak. Ya güzelliğe bakar mısınız? Şöyle geldik. Hayvanlar bu sefer böyle bir... Kanalımıza hoş geldiniz değerli dostlar. Yeni bir video ile sizlerleyiz. Bir süre video atamadık. Yasak yemiştik arkadaşlar. Ceza yani şey şikayet vardı. Köpeklerim kurdu boyuyor diye. Ama halbuki bu videolardan YouTube'da bir sürü var. Ee, neyse iki yüz elli binde falan kaldırıldı. Ee, diyecek bir şey yok artık. Ama önemli değil bu. Bugün hayvanlardayız. Ne olsa köpeklerim çok kötü. Herhalde bozuk, kafası komple delik. Ayının çarpmasından sonra bayağı bir tedavi uyguladık. Ben de hiç bunu göstermedim. Bakın bozuğunu zaten pençe izi hala yüze, yüzünde. Dur kızım. Dur o cesur. Ondan sonra bozuk. Bozon kafası delik değerli dostlar. Bir tedavi ettik. Bir şey oldu. Kurt geldi, temizledik. Dün yine ilaç getirdim. Tedavi ettim. Ee, hani gerçekten bayağı sıkıntılı bir süreç. Şöyle burada yatıyor. Çok sıcak. Ya güzelliğe bakar mısınız? Şöyle geldik. Hayvanlar bu sefer böyle bir ormana doğru vurdum. Bugün burada yine çok ayı saldırıları var bu ara. Çok karşılaşıyoruz. Ama bugün tabanca da aldım yanıma, hani korkutmak için, havaya ateş edelim gitsin diye. Karşı hani ya da hani zaten köpekler haliyle köpeklere de yara vermesin. Şimdi bazen bana diyorlar gerçekten ben ne ayının zarar görmesini istiyorum ne de köpeklerimin zarar görmesini istiyorum. E, çünkü bakın köpeklerim hala çok kötü durumda. Bozonun yüzünde pençe izi hala duruyor. Bozon şimdi buradaydı. Kafasında delik var. Hani ben istemiyorum. Sadece sürsün götürsünler yani. Ne ayı bana musallat olsun ne de ben ayıya musallat olayım. Bazıları farklı düşünüyorlar da yanlış düşünüyorlar. Ben malı vurdum sırttan böyle orman gölgede götürdüm. Çok sıcak. Orman içinde yaysınlar işte, orman içinde tehlikeli. Ve bizim de alternatifimiz yok. Çok sık. Şuraya bakar mısınız gerçekten? Çok sık. Şöyle. Bozok. Köpekler hepsi yanımda.
Oğlum! O gölgeye kaçıyor ya köpek. Gerçekten çok kötü. Bayağı bir ilaç getirdim. Akşam da tedavi edeceğim. Hafif bir kurtlanma oldu. Nasıl oldu da sıcak ya. Bir temizledim dün. Yine dediğim gibi ne ben değil mi Dino? Ne ben kurt, ayıyla işim olsun ne de ayının benle ya da kurtla. Geçen videomuzda kurt köyün dibine gelmiş. Köpekler sürdü. Köpekler de boğdu yani. Ben şimdi ne yapayım? Aa, geçen videomuzda var. Onlar da Cemo'yu parçaladılar köpeği. Hani şimdi köpek randıman tutmuyor daha. Köyde şimdi bugün ayıya gibi gitti, on on beş gün sonra geri geldi. Şimdi köyde mala da gelmiyor. Köpeği öyle bir haşat ettiler ki. Ama o zaman insanlar hiç acımıyor köpeğe. Ben onu anlamıyorum ya. Şu ineğe hiç acımıyor musunuz? Şu köpeğe acımıyor musunuz? Hani kurt yaban sonuçta. Bizim de emeğimiz burada. Köpek de savunmak zorunda. Ha. Artık diyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten bazen ya bu şikayetlerden sonra da üç yüz tane video çekmişim. üç yüz tane yakın videomuz var. Hani başta birazcık baştakileri saymayalım. Epeydir video çekiyoruz. Bunları öyle çekip amatörce atıyorduk. Hiçbir sıkıntı yok. Hani bundan şikayet etmişler baya. Kızgın mıyım? Değilim. Anlamadan etmeden, yaşamı bilmeden evde oturup bilgisayar başında video izlemeye benzemiyor bu hayatlar, bu şartlar. Ee, aslan ceylanı parçalıyor. Cey- Ceylana üzülen yok. Aslana bir şey olsa üzülüyorlar. Abi ceylan daha masum. Şimdi şu ineğe kurt saldırığında parçaladım. Bu ineğin pençesi yok, eli yok, ayağı yok. Bu köpek bunu savunuyor. Bu köpek kurdu boğmak zorunda, kurtarmak zorunda bunu. Bu ineğe acıyan yok, kurdun köpeğe boğmasına acıyor. Bu mantığı anlamıyorum, algılayamıyorum. Bazen ben diyorum ki ben e, sizin dünyanızdan değilim gerçekten. Hayvanseverlik bu değil. O doğadaki yaşam. Bir tanesi de yazmış bize. Üç tane koyun versen ne olacak kurda? O, o kardeşimize de buradan selam olsun. Hani koyun gönderiyordum ben yaban hayvanlarına vermem için. Ondan sonra orada dedi ki ben göndereceğim işte. Dedim, hadi gönder bakayım. Ee, işte hep lagaluga, fasfatadan ibaret cümleler. Gerçekten. Yapabileceğin şeyi söyle kardeşim benim. Yapamayacağın şeyi söyleme. üç tane dört tane koyun bugün on beş milyar. Benim on beş milyarım olsa e, zaten inekleri de neredeyse satmaya başladım. Altından çıkamıyoruz. Vermeye başladım. Bugün iki tane gitti. Yine dün gitti. Üç, bir tane daha gitti. Dört veriyorum yavaş yavaş. Erkek dana toplayacağım yani. Zor. Annem de Alzheimer hastası biliyorsunuz. Rahatsız. Şöyle. Şu ormana girerse sıkıntı zor çıkar ya. Çok sık. Ha, gölge işte, hayvan ne yapsın? Bu şekilde bakalım bugün bir şeylerle karşılaşacak mıyız? Kafanızı şişirdim. Hakkınızı helal edin. Gerçekten hani ah, o kardeşimize bir şey selam olsun. Dört tane koyun alıp kurtlara verin şey yapacaktın. Hadi video çekecektik. Hani dört koyun yok.
Ortada. Şöyle aşağıda hayvanlar kalmış. Bozuk aşağıda tahminen. Şöyle bir bakalım. Sesler geliyor, çan sesleri. Aa, oraya geçmişler. Mecburen malı öyle indireceğiz, o tarafa doğru vuracağız, biraz yayılsın. Şöyle. Evet değerli dostlar. Evet, devam edeceğiz tekrardan. Evet arkadaşlar, iki tane, hey, bir anne iki yavru ayı çıktı. Onları köpeklerden uzaklaştırmam lazım. Hayır. İnekler de başladı. Onları uzaklaştırmam lazım. Evet, drone ile üzerine doğru gidiyorum şimdi. Şimdi göstereceğim sizlere. Köpeklerin bırakmadım köpekleri. Hani sonuçta bir anne, bir şey olmasın. Hay! Bir de inekler vardı. Şöyle hayvanlarımız da aşağıda. Kimseye de zarar vermesin. Zaten ayılar kolay kolay kimseye zarar veren e, şeyler değil, hayvanlar değil. Onları sadece buradan uzaklaştırmam lazım. Bakar mısınız şu güzelliğe? Ayağı dikildi yavru. Üstüne doğru gideyim. Arkaya sürmeyeceğim. Arkaya sürersem burada da bir köy var. Çobanlar var. Köpekler falan gelir. Bunu oradan çevirmem lazım. Benim köpekler de kalabalık. Hani bir şey yapmasınlar. Ha, yavruları var sonuçta. Şöyle gönderelim. Uzaklaştıralım. Alanımızın dışına çıkaralım. Herkesin yaşam e, alanı var. Hayvanların da, ayıların da yaşam alanı. E, sadece biz bizim yaşam alanımızdan uzaklaştırıyoruz. Hani ne onlar bize zarar versin ne de biz onlara zarar verelim. Şöyle çok tatlı ayıcıklara bak. Annesi de bayağı maşallah güzelmiş. Çiçeklerin içinde. Ya şu güzelliğe bakar mısınız ya? Ya hiç insan bunlara kıyabilir mi? Ya dünyanın en güzel şeyleri ya. Ya şöyle gidelim. Çok rüzgar var. Aşırı, bir de şimdi gök gürültüsü başladı. Yağmur yağacak. Ben hemen bunları toplayıp benim de hayvanlarımı toplamam lazım. Çünkü köpekler. Hadi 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 hadi. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Üzerine doğru gideyim. Üzerine doğru gidin, uzaklaştırın. Bakar mısınız şu güzelliğe ya? Ya. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şöyle. O tarafa değil, o tarafa değil. O tarafa gitmeyin. Ya sakat yere gidiyorlar. Karşı arka tarafta hemen köy var. Orada da köpek möpekler var. Araziler var. Orada hedef olurlar bunlar. Onları buradan döndürmem lazım. Bunları buradan döndürmem lazım. Ya yuvalarına sokmam lazım. Şöyle bir manevra yapayım. Döneyim.
Hapşırık tuttu. Kusura bakmayın. Şöyle bir manevra yapayım. Bunları çevireyim hemen. Şöyle. Hadi yavrum, hadi uzaklaşın. Ben de ineklerimi uzaklaştım. Köpekleri de tutuyorum. Birazdan köpekleri de göstereceğim size. Hadi aferin. Aferin sizlere. Ha. Şöyle. Şunları götüreyim böyle. Fazla da hani huzursuz yapmıyorum. Huzursuz etmek de istemiyorum. Ama bunları kurtarmamız lazım buradan. Köpeklerin hedefinden uzaklaştırmam lazım. Şöyle. Ya şu güzelliğe bak, iki yavru. Anne. Maşallah çok da güzeller ya. Kolay kolay insana saldırmaz bunlar. Hani ya onların alanına gidersiniz, tehlike olarak hissederler. Ondan dolayı, yoksa öyle pek nadir. Geçen gün bir tane bizim amcamızın yan köyde onun kolunu parçalamış. O da yine alanına denk gelmiş yani, hani istem dışı olmuş ya, bilemiyorsun. Köy, köylerimizin etrafı ormanlık, iniyorlar ayılar. Bu ara çok fazla var. Bu zaten tehlike değil. O bir tane tek ayı var. Diğer videolarımızda var. O çok tehlikeli bir hayvan. O hiç affetmiyor. He. Geçen gün de kafa kafa kafaya geldik onunla. Zor kurtardık. Şimdi bunu götürelim. Şöyle orada kesin orada yuvası var. Şöyle. Yuvasında doğru itekleyelim gitsinler. Sürelim böyle. Hadi kızım git git, yavruları al git. Yavruları al git. Bakın hiçbir şey gerekmiyor. Sadece drone uzaklaştırıyorum. Hayvanlardan da uzaklaştırıyorum. Köpeklerden de uzaklaştırıyorum. Gerçekten bu da drone'un faydaları. Hani birbirimize zarar vermeden o kendi yoluna, ben kendi yoluma. Drone'la çoban hayatta güzelmiş baya. Yani bir sıkıntı olmuyor bu şekilde. Şöyle. Evet. Şöyle götüreyim. Orada şu sırtı aşarlarsa bir sıkıntı yok. Gerçi burada da bir sıkıntı yok artık. Hani köpekler bir şey yapmazlar daha. Gelmezler buraya. Şöyle götüreyim. Heh. Evet, burada kesin yuvası var. Şuranın altında kesin yuvası orada durduğuna göre saklanma hissiyatı duyuyor. Ya şu yavrulara bakar mısınız ya? Hadi hadi. Orada bir yerde yuvaları olacak bunların kesin. Şöyle gidelim. Haydi. Haydi. Çok da rüzgar var. Gökte gürültü, yağmur da ufaktan başlayacak. Şunları halledim. Kendi ineklerimi de toparlamam lazım. Hep orman içinde dağınık. Yağmur yağarsa toparlayamam. Böyle dururlar.
Bak, dururlar böyle. Evet, şurada, burada yuvası. Bakın toprak kazması var zaten, oranın altında toprağı kazıyor, içine giriyor. Bakın şurası. Evet. Yuvası ora. Evet. Böyle bırakacağız burada. Şöyle bir daha dönüm çekeyim. Ben tam şu arka, arka altta tepedeyim. Şöyle burada bırakacağım. O da kurtarmış olacak. Evet bakın. Şöyle bakın, kazmış orayı. Görüyorsunuz o kazdığı yer onun yuvası. Oranın altına giriyor. Yavrular da orada. Yavrulara bakar mısınız? Annesinin dibine doğru gidiyorlar. Şöyle. Bakın kazma yerini görüyorsunuz. Fazla hani rahatsız etmek istemiyorum hayvanı da. O kadar. Tamam, kurtardık hayvanı. Biraz daha şöyle yavruları izledim. Çok severim ben ay yavrularını, ayıcıkları. Hani şöyle. Heh. Bakın toprağı kazmış. Gördünüz mü? Kazılan yer yuva. Oranın altında yuvası var. Mesela orada olsa yanından gelseniz göremezsiniz. İşte hani dediğim gibi ne o bize zarar versin ne de biz, e, biz ona. Bu şekilde yuvasının yanına geldi. Böyle e, artık burada ben de yavaş yavaş çekileceğim artık. Şöyle bir daha bunları izleyeyim. Güzellikleri. Bu şekilde. Şöyle döneceğim artık. Bırakacağım. Evet arkadaşlar. Köpekler burada hepsi. Ben ayı sürdüm. Ayı yavruları vardı. Çok tatlıydı. Drone'u da şimdi indirdim. Hani dedim gitsinler köpeklerle değmesinler. Yavrulu anne sonuçta değerli dostlar. Ha, tek ayı olsaydı fazla karışmazdım yani, köpekler giderdi. Ama özellikle yavrulu ayı sürdüm ben. Yavruları ve anne sonuçta değerli dostlar. Hani ne olursa olsun ama ben bir de ayıları çok severim. Hani zarar gelmesini de istemiyorum. O yüzden ayıları sürdüm ama köpekler bakın kokuyu aldı. Hani bizden uzak olsun. Yaşam alanlarına da fazla müdahale etme, etmiyoruz zaten. Etmek de istemiyorum. Hani onların da yaşam hakları var. Ya bir de ayılara, ayılara karşı bir şey sevgim çok fazla. Yavrular da çok tatlıydı. İnşallah bir daha çekeriz. Çok keyifli bir video oldu gerçekten. Köpeklerden bakın. Öbürü de aşağıda. Onlar, onu korumaya çalıştım. Götürdüm, yuvaya kadar girdi. Çok ya gerçekten çok mutlu oldum. Zaten şuradaydılar. Şuradan şurada. Hani gerçekten ee, bize bir zararı olm- olmadığı için bizler de hani zarar veremeyiz. Ee, dişi anne ayı, o da yavrularını savunur sonuçta. Zaten uzakta götürdüm drone'la, bayağı da gitti. Ama o tek erkek ayı var. O çok tehlikeli. Geçen ben videomda diyorum yani biz her her saniyesini çekemiyoruz. Şimdi ayı benim şöyle karşımda ağaçlar içinde inekle karşı karşıya bize saldırmaya başladı. Köpekler atmasaydı mesela o zaman beni parçalayacaktı. E ben orada kendime mi koruyayım, kamerayı çıkarayım, e, ayının bana nasıl saldırdığını mı çekeyim? Bazıları böyle yorumlar yapıyor da mantıksız mantıksız yorumlar yapıyorlar. Şu dağları görüyorsunuz. Hani bu dağlarda yaşam gerçekten zor. Her şeyle karşılaşabiliyoruz.
Ee, ben hep diyorum, ben hiçbir zaman benim köpeğim boğsun, öldürsün, olsun taraftarı değilim. Hani uzaklaştırsın. Ee, ben de şimdi de daha iyi oldu. Drone'la her seferinde uzaklaştırdık. Her seferinde uzaklaştırdık. Çok mutluyum bu konuda. Ee, hani ne biz ona zarar vererek ne de o bize. Yavruları vardı. Anne sonuçta o da. Gerçekten güzel bir keyifli bir video oldu. Abone olmayı, bizleri desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.